Selamlar. Evdeki imkanlarla bıçak nasıl keskinletilir? Zımpara kağıdınız veya bıçak keskinleticiniz yoksa bıçak keskinletmek nasıl olur? Evet, ben de bu sorunla baş başayım. Soğan doğramak, soymak veya domates soymak gibi işlemler bana bir hayli zor geliyor. Bıçağınız kesmeyince gerçekten çok sıkıcı bir durum. Bu formülü buldum ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz üzere porselen tabağı alıyorum. Ters çeviriyorum. Porselen olması önemli. Şöyle dokunduğunuzda elinize pütürlü bir kısım gelir. Şu şekilde keskinletiyorsunuz. Komple her tarafını bu şekilde yapınca birkaç kez keskinliyor. Evet, şimdi bıçağımı yıkayacağım ve hep birlikte test yapalım. Bıçağım artık keskin ve kendiliğinden artık rahatlıkla soyabiliyorum. Siz de evinizde zımpara kağıdınız veya bıçak keskinleticiniz yoksa çok pratik bir şekilde bıçağınızı keskinletebilirsiniz.